İlk durağımız Dumlupınar Şehitliği. Gezdik, ziyaret ettik ve Afyon'a doğru yola çıkacağız. Sıradaki durağımız Afyon. Afyon'un yöresel lezzetlerinin başında yer alan Afyon kaymağı, Afyon lokumu, Afyon bükmesi, Afyon sucuğu, çullama köfte, zürbiye, düğülü haşhaş tatlısı, sakala çarpan çorbası, Afyon keşkeği, paçık, ilibada sarması ve Emirdağ güvecini yemeden dönmek olmaz. Çünkü tatlarına doyum olmaz ve her yerde bulunmaz. Afyon'da gezilecek birçok yer vardır. Gezilecek yerlerin başında tarihi konaklar, camiler, türbeler ve Afyon Kalesi yer almaktadır. Gezdik, dolaştık ve birazdan Ulu Camii'yi ziyaret edeceğiz. Ulu Cami çok güzel bir camidir. Videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah. Abone olmayı unutmayın.